Guli ram sam sam arafi arafi guli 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 ram sam sam arafi arafi guli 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 ram sam sam. Haydi biraz daha hızlı. Aram sam sam aram sam sam guli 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 ram sam sam aram sam sam aram sam sam guli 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 ram sam sam arafi arafi guli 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 ram sam sam arafi arafi guli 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 ram sam sam. Haydi şimdi biraz daha hızlı. Aram sam sam aram sam sam guli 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 ram sam sam aram sam sam aram sam sam guli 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 ram sam sam arafi arafi guli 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 ram sam sam arafi arafi guli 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 ram sam sam. Şimdi de en hızlı şekilde. Aram sam sam aram sam sam guli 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 ram sam sam aram sam sam aram sam sam guli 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 ram sam sam arafi arafi guli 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 ram sam sam arafi arafi guli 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 ram sam sam.
Lütfen kanalıma abone olun.
Abi biri açar mı? 2 ile 3'ü kapat. Biri açık olacak. 1, 2, 2. İkinci kanal, ikinci kanal. Tamam aç.
Değil. Şu an geldi, aynen.
Abi ikinci kanal.
Bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin en önemli gün
Açsana. Abi aç hepsini. Aç. S. Tamam 7'ye verelim. Tamam 7'ye verelim.
Bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin en önemli günlerinden birini kutluyoruz. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı.
Tamam.
Bu özel gün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışını ve egemenliğin millete ait olduğunu ilan ettiği günü simgeler. Aynı zamanda dünyada çocuklara adanmış ilk ve tek bayramdır. Bugün sadece bayram yapmakla kalmıyoruz. Aynı zamanda egemenliğin, demokrasinin ve özgürlüğün önemini anımsıyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasıyla milletimiz kendi kaderini tayin etme hakkını eline almış, bağımsızlığını ilan etmiştir. Biz gençler olarak bu mirasa sahip çıkmak ve ülkemizi daha ileriye taşımak için büyük bir sorumluluk üstleniyoruz. Bugün Mustafa Kemal Atatürk'ün "Çocuklar, size bu bayramı armağan eden Türk ulusunu temsil eden Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin en değerli üyeleri olarak bu bayramı en içten, sevgi ve saygıyla kutluyoruz" sözleriyle başlayan bir bayramı yaşamaktayız. Atatürk çocuklara ve gençlere verdiği önemi bu bayramla vurgulamıştır.
Çünkü çocuklar yarının büyükleri ve geleceğin teminatıdır. Ancak bu coşkulu günü kutlarken dünya genelinde yaşanan zorluklara da dikkat çekmek önemlidir. Filistin, Gazze ve benzeri bölgelerdeki savaşlar temel haklarını dahi koruyamayan çocukların ellerinden yaşama, özgür olma, eğitim alma, oynama, eğlenme haklarını alırken 23 Nisan eksik ve buruktur. Sevgili arkadaşlarım, bugün bayram havasında eğlenirken diğer kardeşlerimizin ne yaşadıklarını, buraya gelmek için ne kadar acı çektiğimizi unutmamanızı rica ediyorum. Demokrasiye, özgürlüğe ve barışa olan inancımızı korumalıyız. Ülkemizin ve dünyanın daha iyi bir yer olması için çaba göstermeliyiz. Sözlerime son verirken bizlere bu özel günü armağan eden Mustafa Kemal Atatürk'e şükranlarımı sunuyorum. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı en içten dileklerimle kutluyor. Dünyanın dört bir yanındaki çocuklar için barış, mutluluk, huzur ve eğitim diliyorum. Teşekkür ederim.
Evet, Sayın Valimizi, Meclis Başkanımızı, Belediye Başkanımızı denize barış için 23 Nisan Çocuk Bayramı için, Dünya Barışı için karanfil bırakmaya denize davet ediyoruz.
Bıraktım oraya.
23 Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı ve Dünya Barışı için Çocuk Meclisi Başkanımız, Sayın Valimiz, Büyükşehir Belediye Başkanımız ve Çocuk Meclisi üyelerine teşekkür ediyoruz. Dünya barışını yeryüzüne hakim olmasını diliyoruz. Halkımıza, herkese çok teşekkürler. İlçelerden gelen Çocuk Meclisi üyelerimiz ve öğretmenlerimiz ana girişin önünde boyayla, el boyalarıyla baskı yapacaklar. Onları hatıra olarak kendilerine vereceğiz ve orada en son buluşarak dağılacaklar.
Bugün 23 Nisan, hep neşe doluyor insan.
Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. İşte bugün bir meclis kuruldu. Sonra hemen padişah kovuldu. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Bugün Atatürk'ten bir armağan, yoksa tutsak olurduk biz inan.
Bugün 23 Nisan, hep neşe doluyor insan. Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. İşte bugün bir meclis kuruldu. Sonra hemen padişah kovuldu. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Bugün Atatürk'ten bir armağan, yoksa tutsak olurduk biz inan. Bugün 20
Ceviz adam şip şap şop, burnu uzun lü lü lü, saçları rüzgar vu vu vu, kaşları keman gıy gıy gıy, karnı davul güm güm güm, bize güler ha ha ha. Ceviz adam gitti vah vah vah. Fıstık adam şip şap şop, burnu uzun lü lü lü, saçları rüzgar vu vu vu, kaşları keman gıy gıy gıy, karnı davul güm güm güm, bize güler ha ha ha. Fıstık adam gitti vah vah vah. Badem adam şip şap şop, burnu uzun lü lü lü, saçları rüzgar.
Singo Songo.
Bugün 23 Nisan, hep neşe doluyor insan. Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. İşte bugün bir meclis kuruldu. Sonra hemen padişah kovuldu. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Bugün Atatürk'ten bir armağan, yoksa tutsak olurduk biz inan. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Bugün 23 Nisan, hep neşe doluyor insan. Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. İşte bugün bir meclis kuruldu. Sonra hemen padişah kovuldu. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Bugün Atatürk'ten bir armağan, yoksa tutsak olurduk biz inan. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Bugün 23 Nisan, hep neşe doluyor insan. Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. İşte bugün bir meclis kuruldu. Sonra hemen padişah kovuldu. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle Bugün 23 Nisan, hep neşe doluyor insan.
Singo Songo.
Bayram bugün 23 Nisan, atamızdan armağan. Bütün çocukların bayramıdır. El ele oluruz biz her an. Tüm dünya çocukları kutlasın bu bayramı. Geleceğe umutla bakan biz çocuklara her zaman inan. Tüm dünya çocukları kutlasın bu bayramı. Geleceğe umutla bakan biz çocuklara her zaman inan. Atamızdan emanettir bu vatan, koruruz onu her zaman. Daha aydınlık dünya için el ele oluruz biz her an. Atamızdan emanettir bu vatan, koruruz onu her zaman. Daha aydınlık dünya için el ele oluruz biz her an. Tüm dünya çocukları kutlasın bu bayramı. Geleceğe umutla bakan biz çocuklara her zaman inan. Tüm dünya çocukları kutlasın bu bayramı. Geleceğe umutla bakan biz çocuklara her zaman inan. Bugün 23 Nisan, hep neşe doluyor insan. Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. İşte bugün bir meclis kuruldu. Sonra hemen padişah kovuldu. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Bugün Atatürk'ten bir armağan, Yoksa tutsak olurduk biz inan. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Bugün 23 Nisan, hep neşe doluyor insan. Sanki her tarafta var bir düğün, çünkü en şerefli en mutlu gün. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. İşte bugün bir meclis kuruldu, sonra hemen padişah kovuldu. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Bugün Atatürk'ten bir armağan, yoksa tutsak olurduk biz inan. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Bugün 23 Nisan, hep neşe doluyor insan. Sanki her tarafta var bir düğün, çünkü en şerefli en mutlu gün. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. İşte bugün bir meclis kuruldu, sonra hemen padişah kovuldu. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Bugün Atatürk'ten bir armağan, yoksa tutsak olurduk biz inan. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan.